Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Mahmut. Bugün Windows 7'den Windows 11'e nasıl yükseltiriz onu göstermek istiyorum. Öncelikle Windows 7'mizin orijinal olarak etkinleşmesi gerekiyor. Şimdi biz Windows 11'e yükseltme adımlarına geçelim hızlıca isterseniz. TPM hatası vermemesi için ilgili DLL dosyasını değiştireceğim. Öyle yükseltmeyi başlatacağım. Aynı Windows 10'da yaptığım gibi aynı şekilde Windows 7'den Windows 11'e yükselteceğim. Çok kolay bir şekilde yükselteceğim. Bu arada yükseltmeyi VirtualBox üzerinden yaptığım için biraz bilgisayar kasıyor gibi gözüküyor videoda. Lütfen önemsemeyin bunu. Kusura bakmayın, biraz kasıyor ister istemez. Sanal makine kullandığım için böyle oluyor. Bu yüzden ötürü biraz kasacak, yapacak bir şey yok. Ama Windows 7'den de Windows 11'e kolay bir şekilde yükselteceğiz. Hemen hızlıca yükseltmeye başlayalım. İlgili TPM dosyasını ben değiştirdim. Bunu zaten daha önce böyle bir video yapmıştık. Kartlar kısmına bırakıyorum. Nasıl değiştirildiğini bakarsınız o videodan. Çünkü TPM dosyasını değiştirmezsek hata veriyor yükseltme. Windows 10 ile alakalı bir videoda zaten onu göstermiştik. Setup Exe programını çalıştırıyorum yükseltmeye başlamak için. Gelmesini bekliyorum. Şuradaki ayarı şimdi güncellemeleri denetlemesin diye seçiyorum. Yani herhangi bir güncelleme denetlemesin. Bilgisayar kontrol ediliyor. Yükseltme yapıldıktan sonra hiçbir dosyamız silinmiyor. Ayarlarımız, her şey korunuyor. Güvenle yükseltebilirsiniz. Bu arada yükseltme için orijinal bir Windows 7 veya Windows 8 lisansınıza da sahip olmanız gerekiyor. Yoksa ürün anahtarı isteyecek Windows 11 yükseltmesinde, haberiniz olsun. Yükseltme yaptıktan sonra rahatça Windows 11'i kullanabilirsiniz. Kabul et diyorum. Bilgisayar kontrol edildi. Daha sonra ise dosyaları saklama ekranı geldi. Buradan Keep Personal Files Only seçiyorum ki dosyalarım kalsın, silinmesin diye bu seçeneği seçtim. Nothing dersem her şey silinir. Haberiniz olsun. En üstteki seçeneği seçemiyorum çünkü yeni Windows 7 kurduğum için bu seçenek seçilmiyor ve fazla bir dosyam olmadığı için ikincisini seçtim. Next diyorum. Çıkan uyarıyı onaylayıp evet diyorum.
Uyarı ekranı geldi. Burada diyor ki senin dikkatine ihtiyacım var gibisinden bir şey söylüyor. Tam çeviremedim şimdi. Dil paketi ile alakalı uyumsuz bir şey var ki onu söylüyor. Herhalde dil paketini yeniden yüklemem mi gerekiyor? Neyse, buraya OK diyorum. Ok diyorum yani. Yükseltmemiz için mutlaka 30 GB boş alan ayırın. Ne olur ne olmaz. Yükseltmemiz hazır. Install diyoruz ve yükseltmeye başlıyoruz.
Windows 11'e yükselttiniz ancak memnun kalmadınız, öyle mi? İsterseniz geri Windows 7'ye 10 gün içinde geri dönebilirsiniz. Bunun için başlat menüsü, ayarlar, Update ve Security kısmına geliyorum. Buradan Recovery kısmına geliyorum. Şuradan Go Back to Windows 7 diyor. Go Back dersem Windows 7'ye 10 gün içinde geri dönebilirsiniz. Memnun kalmadığınız takdirde haberiniz olsun.